Açık olsun. Ben bugün partimizin daha dinamik bir yapıya kavuşacak, bu işi kaybedeni olmamalı, bu işin kazananı bizler her birimiz Mustafa Kemal'in, baş öğretmen Mustafa Kemal'in öğrencileriyiz. Ona uygun, ona layık, o sorumluluk içerisinde, o birlik içerisinde hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Mikrofonu Özgür Çelik'e veriyorum.
İlçe başkanlarımızı, başkanım çok teşekkür ediyoruz. İlçe başkanlarımızı şöyle ön tarafa doğru, İl Kadın Kolu Başkanımız, İl Gençlik Kolu Başkanımız ve il yöneticilerimizi şöyle sahnenin ön tarafına doğru davet ediyorum. Demokratik biçimde yarıştığımız Sayın Cemal Can Polat buralardaysa ve yakındaysa kendisini kürsüye davet etmek istiyorum. Henüz görevi devralmadık. İl Başkanımız Sayın Canan Kaftancıoğlu buralara yakın bir bölgedeyse ve alandaysa kendisini sahneye davet etmek istiyorum. Kıymetli yol arkadaşlarım, Anadolu'nun dört bir yanından hem partililerimiz hem yurttaşlarımız kongremizi takip etmek üzere bugün bu salona geldiler. Almanya'dan, Avusturya'dan, Fransa'dan, İzmir'den, Sivas'tan, Antalya'dan, Türkiye'nin dört bir yanından, Avrupa'nın dört bir yanından bir günlüğüne bu kongreyi takip etmek için gelen değerli yurttaşlarımıza sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Bugün burada tarihi bir kongreyi gerçekleştirirken günün erken saatlerinden itibaren burada olan kocaman yürekli örgütümüze sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum.
Verdikleri oylarla parti içi demokrasimizin öncüleri olan kıymetli il delegelerimize sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Partimizin çeşitli kurullarında görev yapan tüm yöneticilerimize sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Günün erken saatlerinden itibaren kongremizi takip eden muhtarlarımız halen bu salondan ayrılmadılar. Dernek başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız halen bu salondan ayrılmadılar. Onlara sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Bu salonun hazırlanmasında büyük emek harcayan kadın kolumuza, gençlik kolumuza ve seçim kurulunda görev yapan seçim kurulunun kıymetli üyelerine, sandıklarda görev yapan değerli arkadaşlarımıza sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Yine bu salonda bu kongreyi gerçekleştirdiğimiz esnada emek harcayan güvenlik görevlisinden mutfak görevlisine kadar tüm emekçilere sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Değerli yol arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi kongrelerinin kaybedeni olmaz. Konuşmamda da ifade etmiştim. Biz burada sizlerle birlikte el ele kol kola bu salondan çıkacağız ve demokratik bir Türkiye'nin mücadelesini birlikte vereceğiz demiştim. Bu bir zafer konuşması değil. Biz zafer konuşmasını İstanbul'u yeniden kazandığımızda, Türkiye'yi kazandığımızda gerçekleştireceğiz. Buradan bugün burada yapılan konuşmalarla ilgili acaba Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir yarılma mı var diyen, bu konuda haber yapacak olan basın görevlilerine şunu ifade etmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi evet bir kongre partisidir. Biz mahallede sandığı kurarız. Biz sandığı kurduktan sonra delegelerimizi seçeriz. Delegelerimiz ilçe başkanlarını seçer, il başkanlarını seçer, genel başkanımızı seçerler. Bu parti içi demokrasinin yaşatılmasıdır. Parti içi demokrasiyi yaşatmaya devam edeceğiz. Yarın basında Cumhuriyet Halk Partisi'ni tartışacak olanlara diyorum ki lütfen lider sultasıyla il başkanı belirleyenleri tartışın. Lider sultasıyla ilçe başkanları belirleyenleri tartışın. Cumhuriyet Halk Partisi parti içi demokrasiyi yaşatmaya devam edecek.
Ve bugün burada günün erken saatlerinden itibaren çok çok uzun konuşmalar yapıldı. Eleştiriler yapıldı. O eleştirilerin hepsini alıyoruz. Beyin süzgecinden geçiriyoruz. Kalp teknemizde yoğuruyoruz ve buna göre yol haritamızı belirleyeceğiz. Ancak tabii ki bir miktar kongrenin heyecanıyla aslında ifade edilmemesi gereken cümleler de ifade edildi. Acaba örgütte bu karşılıklı bir kırılma yaratabilir mi endişesi olmasın. Biz ilçe başkanlarımızla, il yönetimimizle, kadın kolumuzla, gençlik kolumuzla, tüm örgütümüzle kucaklaşmaya hazırız, kucaklaşmaya hazırız, kucaklaşmaya hazırız. İlk gideceğim yer, ilk gideceğim yer, ilk gideceğim yer orta tribünden benim değil, diğer adayın lehine slogan atan ilçedir. İlk önce oraya gideceğim. Orada onlarla kucaklaşacağız. Orada onlarla helalleşeceğiz. Ve İstanbul'un mücadelesini birlikte vereceğiz. Demokratik Türkiye'nin mücadelesini birlikte vereceğiz. Bu arada bütün ilçe başkanlarımız sahnededir umuyorum. Konuşmamın içeriğinde söylemiştim. Bu salona 26 ilçe başkanıyla beraber girdim. Ama bu salondan 39 ilçe başkanıyla çıkıyorum. İstanbul'da artık eşitlikçi bir yönetim anlayışı var. İstanbul'da kongrede bana oy veren oy vermeyen ilçe başkanlarına farklı davranma dönemi bitmiştir. İstanbul'da 39 ilçe başkanına eşit davranan, İstanbul'da 39 ilçeye eşit yaklaşan bir mücadeleyi örgütümüzle birlikte gerçekleştireceğiz. Bir umuttan bahsetmiştim kongre konuşmamda. İstanbul'dan bir umudu, İstanbul'dan bir kıvılcımı çakarsak bu umut Türkiye'ye ışık olur demiştim. Birleşe birleşe kazanacağız. Kucaklaşa kucaklaşa kazanacağız. Ve bugün konuşmamda söylemiştim ya, il binasının önünde söylemiştim. 8 yaşında bir çift kara lastikle geldiğim bu şehirde bana il başkanı adaylığı gururunu yaşatanlara teşekkür etmiştim. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli makamlarından bir tanesine beni layık gören bütün delegelerimize sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Örgütümüze sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Çok gururluyum, çok onurluyum. Hepinize sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Ve En önemlisi bunu neye borçluyuz biliyor musunuz? Bir öğretmenin çocuğu bu ülkede il başkanı olabiliyorsa, bir emekçinin çocuğu bu ülkede milletvekili olabiliyorsa, belediye başkanı olup 500 binlik milyonluk kentleri yönetebiliyorsa, bunu demokrasiye borçluyuz, bunu cumhuriyete borçluyuz, bunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz, bunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Yolumuz açık olsun, yolumuz aydınlık olsun. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu bir başlangıç. Bu kongre tarihi bir kongre demiştim. Bu bir başlangıç. İstanbul'dan Türkiye'ye umudu yaymanın başlangıcı. Yeniden İstanbul'u kazanmanın başlangıcı. Tüm Türkiye'yi kazanmanın başlangıcı. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum.